Cumhuriyet Gazetesi ve Deutsche Welle gibi medya organlarında yayınlanan bazı yalanlar nadir toprak elementleri hakkında büyük bir tartışma başlattı. Bu tartışmalara Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel de partisinin kürsüsünden dahil oldu.
Nadir toprak elementleri diye bir gerçeklik var artık. Bu elementlere en çok sahip olan rezerv açısından beşinci ülkenin Türkiye olduğunu gösteriyor.
Peki nedir bu nadir toprak elementleri? Gerçekler ne? Son dönemde Türkiye ile ilgili öne çıkan iddiaların arkasında ne var? Öncelikle nadir toprak elementi nedir? Oradan başlayalım. Söz konusu element modern teknoloji ve sanayinin bel kemiğini oluşturan kritik öneme sahip on yedi elementten oluşur. Bunlar arasında skandiyum, itriyum, lantan, neodinyum ve daha fazlası yer alır. Akıllı telefonlardan bilgisayarlara, tıbbi cihazlardan elektrikli araç bataryalarına kadar birçok ürünün üretiminde bu elementler kullanılır. Ancak nadir toprak elementlerinin çıkarılması ve işlenmesi zorlu bir süreç. Dünyada da nadir toprak elementleri konusunda en büyük rezervlere sahip ülke Çin. iki bin yirmi beşte yayımlanan A B D Jeoloji Araştırmaları raporuna göre Çin'in ardından Brezilya, Hindistan, Avustralya ve Rusya geliyor. Öyle ki dünya çapındaki nadir toprak element madenciliğinin yüzde yetmişi ve işleme faaliyetlerinin yüzde doksanı Çin'de gerçekleştiriliyor. Peki nasıl oldu da Türkiye'de gündeme geldi? Son zamanlarda Türkiye'nin nadir toprak elementleri rezervlerinin Çin'den sonra dünyadaki en büyük olduğu iddiaları da gündeme geldi. Ancak bu tamamen yalan bir bilgi. Türkiye'deki toplam nadir toprak elementleri rezervi sadece bir virgül iki ila bir virgül beş milyon ton R E O civarındadır. Bu da Türkiye'yi dünya sıralamasında ilk ona bile sokmaz. Öyle ki Türkiye'deki rezervler altı yüz doksan dört milyon ton cevher olarak ifade edilmiştir ancak bu cevherin içindeki R E O eşdeğeri çok daha düşüktür. Eskişehir, Beylikova bölgesi yaklaşık bir virgül iki milyon ton R E O iken Türkiye'nin toplam R E O rezervi ise yaklaşık bir virgül beş milyon ton R E O. Bu nedenle de Türkiye dünya sıralamasında ilk onda yer almamakta. Gündemdeki bir diğer iddia ise Eskişehir Beylikova bölgesindeki sahaların Amerika'ya devredileceği yönündeydi ancak bu iddia da tamamen asılsız. Söz konusu iddia ile ilgili Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı, Türkiye'nin tam egemenliği ve milli çıkarları doğrultusunda sürdürülen çalışmaların yerli ve milli imkanlarla yapıldığını açıkladı. Sizce B B C, Deutsche Welle ve Cumhuriyet Gazetesi bu yalanları neden söylüyor olabilir? Yorumlarınızı bekliyoruz.